Şimdi e-fatura modülümüzün altında bulunan gelen kutusunu inceleyelim. Gelen kutusunda karşı taraftan gelen faturalarımızı listeleyerek görüntüle seçeneğiyle rahatlıkla görüntüleyebiliyoruz. Yazdır seçeneğiyle faturalarımızı yazdırabiliyoruz. Burada gelen kutusunda olduğu gibi dosyaya kaydetme, toplu yazdırma, mail gönderme ve arşive gönderme gibi özellikler mevcuttur. Aynı zamanda ek olarak eşleşme bilgileri, fatura türünü değiştirme, onaylama ve kaydetme butonları eklenmektedir. Kaydetme butonu ticari programınıza bu faturanın kaydetme işlemini sağlamaktadır. Örneğin kaydet butonuna tıkladığımız zaman içerisindeki eşleşmeler tamamlanmışsa faturanızı kaydederdi. Eşleşmeler tamamlanmamışsa eşleşmeler tamamlanmamış diye bir uyarı veriyor. Tamam dediğimizde eşleşme ekranı açılmakta. Burada bize logodaki cari kartla logodaki malzeme ve birimle eşleştirmemizi istiyor. Logodaki cari kartla eşleştirelim. Logodaki malzememizle eşleştirelim. Birimimizle eşleştirelim. Daha sonra eşleştirmeleri kaydedelim. Örneğin faturamızı seçip eşleşme bilgileri dedikten sonra oto eşleşme denildiği zaman gibi birimi kaydettiğimiz için kayıtlı birim otomatik bir şekilde getirmektedir. Fatura türünü değiştirme özelliği. Gelen faturamızı hizmet faturasına, ihraç kayıtlı satın alma faturasına, satın alma fiyat farkı, satış fiyat farkı faturalarına dönüştürebiliyoruz. Bu işlemi ticari programa kaydetmeden önce yaparak ticari programımıza fatura türünü nasıl atılmasını istiyorsak o şekilde atma kolaylığı sağlayabiliyoruz. Eşleştirmesini yaptığımız ürünün logoya kaydedilmesi için bir örnek yapalım. Eşleştirmeleri yaptıktan sonra kaydetti faturamızı kaydet dediğimiz zaman fatura logoya kaydedildi diye bir mesaj gelmekte. Faturamızı logoda inceleyelim. Görüldüğü üzere kaydettiğimiz faturamız burada bu görünmektedir.